üç bin dört yüz lira bakiyemiz var. Bununla MaxBet'ten çevrimler yapacağım. Bonusa girebilirsem gireceğim veya ara ödeme alabilirsek yüksekten bonus alacağım. Hemen çevrimlerimi başlayacağım. Elbet birinde vermezse birinde verir hesabıyla. İlk iki çevrim boş geçti. Üçüncüde de aa güzel verdi. Bak ne dedim? Bir geçer, iki geçer, üçüncüye verir abi. Hepsini boş geçecek diye bir şey yok. Güzel, bak burada da veriyor. Bir kere verdi. O elli lira zarar yazdı. Ama eğer var ya bonus açarsa yemin ediyorum gümletiriz abi. Efsane kazanç alırız ha, efsane. Ama çok zor abi. Bonusa girme ihtimali çok düşük. Hedefimiz bizim kasayı yükseltip kendimiz almamız yani. Kendimiz alacağız. Derken dur bakayım, burada yeri topluyor. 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 Güzel. Devam et. Harikasın sen. beş bin. Çok güzel. Ananı sikeyim. Kalpler patlarsa bonus. Kalpler patlasaydı bonustaydık. Vallahi kalpler patlasa bonustaydık ha. Neyse fazla zorlamayalım. Kalpler patlamadı. Patlasaydı yüzde yüz bonustaydık ha. altı binden alalım ya. Bonusa girme olayı zor abi, zor. Yüksek. Çok zor yani. En iyisi biz kendimiz alalım. altı bin liradan almış olduk en azından. Eğer öderse güzel öder. Aa, burada var yirmi çarpan. Şu mavileri patlasaydı güzeldi. Mavileri patlasa iyiydi abi. Devam et. doksan. Hadi burayı yükselt de bari, zarar yazma. Ananı sikeyim. Çok güzel patladı. üç yüz kırk beş lira bir çarpan daha gelir mi buraya? üç yüz doksan üç lira bir çarpan, bir çarpan. Güzel. Harika. Harikasın. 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 sekiz bin sekiz yüz lira yaptık kasayı. Bir daha patlar. Bir de çarpan gelirse buraya tadından yenmez derken gelmedi. Uzatma aldık. Uzatmaya kaptık. Çok güzel. Uzatmamızı da kaptık abi. dört çarpan hiçbir şey. Dur bakayım bir ödeme daha atacak mı? Uzatmaya attı da bari on bin yapsa bakayım. on bin yapsa on bin. Bir uzatma daha gelebilir arkadaşlar. Bir uzatma daha atabilir her an. Buraya bir çarpan bile atsa iki yüz otuz yedi lira. Hadi lan bir çarpan üç yüz lira oldu kasa. Ananı sikeyim, bir çarpan gelirse sekiz yüz doksan yedi on x, ananı sikeyim bin lira, mükemmelsin. Mükemmelsin, bir çarpan daha gelir mi? Bir çarpan daha gelir mi? dokuz yüz doksan liraya bir çarpan daha gelir mi? bin seksen lira bir çarpan daha gelirse harika olur abi. bin yüz on lira devam et. On sekiz çarpan on sekiz bin lira, on dakikasında var yirmi sekiz bin lira yaptık, yirmi dokuz bin lira. Harikasın sen. Sen bir harikasın Sweet Bonanza. Adamın dibisin kardeşim. Arkadaşlar.